Arbitraj modülünü öğrendik, şimdi hızlıca wholesale modülünü inceleyelim. Arayüz, tablo başlıkları ve filtreleme seçenekleri arbitraj modülü ile büyük ölçüde benzerlik gösteriyor. Ancak dosya yükleme adımında bazı farklılıklar bulunuyor. Bu örnekte Amerika'dan ürün tedarik edip Amazon Amerika'da satış yaptığımız bir senaryo üzerinden ilerleyeceğiz. Dosya yükleme aşaması. Kaynak alanına tedarikçiden temin ettiğiniz Wholesale Excel dosyasını yüklüyorsunuz. Hedef alanına satış yapacağınız ülkeyi seçiyorsunuz. Bu örnekte her iki alanda Amerika olacak şekilde ilerliyoruz. Wholesale Excel dosyalarında genellikle fiyat ve U P C veya A S I N kolonları yer alır. Bazı markalar ya da tedarikçiler doğrudan A S I N bilgisi sunabilir. Dosyadaki verilere göre ilgili kolonu seçmelisiniz. Örnek uygulama. Size önceden temin ettiğim bir Wholesale Excel dosyasını kullanacağız. Excel dosyasındaki U P C kolonu içerisindeki tüm verileri kopyalıyoruz. Ardından Keepa Product Viewer aracına gidip kopyaladığımız U P C'leri yapıştırıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta satış yapacağınız ülkenin doğru seçilmiş olmasıdır. Bu örnekte Amerika olarak ilerliyoruz. Keepa üzerinde tüm kolonların seçili olduğundan emin olun. Ben önceden Keepa verisini indirdim, şimdi analiz için dosya yükleme aşamasına geçebiliriz. Kaynak ve hedef para birimi. Her ikisini de A B D doları olarak ayarlıyoruz. Wholesale ve Keepa Excel dosyalarını ilgili alanlara yüklüyoruz. İsterseniz Wholesale dosyasını yükledikten sonra U P C kolonunu tekrar kopyalayabilirsiniz. Son olarak analiz başlatmadan önce fiyat kolonu ve U P C veya A S I N kolonlarını seçiyoruz. Analiz sonrası tabloda Net Profit, R O I gibi değerleri filtreleyebilir. Görünümünü tamamen ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilirsiniz. İstediğiniz kolonları gizleyebilir, yerlerini değiştirebilir ya da favori ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. Tüm bu özellikleri deneyimlemek ve Amazon satış stratejinizi bir üst seviyeye taşımak için viodash nokta com'a ücretsiz üye olarak hemen kullanmaya başlayabilirsiniz.